Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. güzel Korel hayranları bekliyor. Acaba kocası Halit Ergenç'in izinden gidecek mi? Güzel Korel sürpriz yaptı ama hayranlarının beklediği bu değildi. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel üç çocuğu ve eşi Halit Ergenç ile birlikte mutlu bir hayat yaşıyor. İstanbul'dan Londra arasında gidip gelen aile sosyal medya paylaşımları ile de dikkat çekiyor. Ve güzel Korel hayranları ise ünlü oyuncunun uzun süredir uzak kaldığı setlere geri dönmesi için arzu ediyor. 1982. yılında İstanbul'da dünyaya gelen ünlü oyuncu uzun süredir dizilerde yer almıyor. En son Vatanım Sensin isimli diziyle 2016. yılda 2018. yılları arasında ekranlarda yer alan oyuncu o tarihten bu yana dizi kadrosunda bulunmuyor. Bu yayın isimli dijital bir proje ile anlaşan Bergüzer Koreli kızı Leyla'yı hamle olduğu dönemde doktorların tavsiyesini dinleyerek projeye devam etmek istememişti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Got no love for the fake news. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.